Sevgili yay yükselenler, bu dolunay ve yeni ay sizlerin hayata bakış açınızı değiştirecek düzeyde olacak. Özellikle de hayat felsefeleri veya işte sosyal çevreler, idealler, hedefler, bu noktalarda yeni kararlarla ilerleyebileceğiniz bir dönemi gösteriyor. Ama öncelikle aşk konusunda şu 7 Ekim civarı bazı aksaklıklarla karşılaşabilirsiniz. Doğru aşkın içerisinde olmadığınızı fark edebilirsiniz. Ve bu noktada belki işte bitişler söz konusu olabilir. Ama merak etmeyin, her son yeni bir başlangıcın filizleridir ve sizin kıymetinizi, değerinizi bilebilecek özellikle insanlarla tanışmanız da özellikle şöyle 13 Ekim civarında söz konusu olabilir. Yeni insanlarla karşılaşabilirsiniz. Belki de o insanlar sizleri hedeflerinize, ideallerinize götürebilecek tarzda olabilir veya aralarından biri sizin kalbinizi çalabilir. Özellikle de dediğim gibi hedefler, idealler noktasında yeni kararlarla, sağlam adımlarla ilerleyebileceğiniz bir süreci göstermekte. Ekim ayında özellikle üst solunum yolu enfeksiyonlara karşı temkinli olmanız çok çok önemli. Biraz daha böyle bir hani kendinizi yorgun hissedebilirsiniz ve bu yorgunlukla canınız bir şey yapmak istemeyebilir. Enerjinizi düşürmemeye özen gösterin sevgili yay burçları.